Herkese günaydın, iyi geceler. Şu an saat sabahın veya gecenin beşi ve ben Bursa'ya gidiyorum. Çok uykum var. İnşallah otobüste güzel bir uyku çekebileceğim. Şuradaki yoğun sesi göstermek istiyorum. Ben gelirken e, en azından ana yolda bu kadar şey değil ya, daha kötüydü. Çok e, yakındı yani. Görüşme mesafesi yaklaşık yirmi metreye kadar falan düşmüştü. Şu an tabii biraz daha ileriyi görebiliyorsunuz ama gerçekten çok yoğun ses var. Umarım kazasız, belasız bir yolculuk olur. Hadi otobüsümüze gidelim. Ah. Kozahan'ın yukarıdan görünüşü. Her gelen burada muhakkak bir fotoğraf çekiliyor zaten. Yalnız beni çekecek kimse olmadığı için sadece yukarıdan gösterebiliyorum. Ya burada işte pek çok mekan var. Geliyorsunuz, kahve içiyorsunuz. Yemek, işte kahvaltı. Bu gibi şeyler yapıyorlar. Şimdi sanırım Osman Gazi ve Orhan Gazi türbelerine doğru gidiyorum. Yani herhangi bir tabela falan yok ama o tarafa doğru gittiğini düşünüyorum. Biraz nefes nefeseyim çünkü yokuş.
وبينكم شهيدا يعلم ما في السماوات والأرض والذين آمنوا بالباطل وكفروا بالله أولئك هم الخاسرون. ويستعجلونك بالعذاب ولولا أجل مسمى لجاءهم العذاب وليأتينهم بغتة وهم لا يشعرون.
Sanırım Bursa'nın seyir terası gibi bir yer buldum. Gerçekten bayağı yukarıda zaten burası. Buraya Tophane diyorlar. Bursa'yı böyle komple görebiliyorsunuz. Şimdi Osman Gazi ve Orhan Gazi Türbesi'nden çıktım. Gerçekten çok güzel bir ortamı vardı. Osman Gazi şu arkada Bursa yazısı gözüksün. Ee, çok güzel bir ortamı vardı. Ee, içeride zaten Kur'an okunuyor. Konuşamıyorsunuz. Ee, sadece video çekebiliyorsunuz veya fotoğraf çekebiliyorsunuz. Sürekli bir Kur'an okunma halinde. Güzel bir ortam gerçekten. Ee, buradan sonra Muradiye Külliyesi'ne gideceğim. Birinci Murat'ın mezarını göreceğim. Sanırım Birinci Murat, çok hatırlamıyorum. Ve Mahidevran Sultan'ın ve Şehzade Mustafa'nın mezarını göreceğim.
Benim burada en çok dikkat çeken şey çok fazla yabancı var. Yani efsane yabancı var ve gerçekten saygı duyuyorlar, e, bizim, e, tarihimize karşı. Saat Kulesi'ni alttan bir göstereyim şöyle. Şöyle kendimi iyice yere eğeyim. Şöyle işte boydan boya görüyorsunuz zaten. Yani gerçekten güzel yapmışlar. Büyük bir ihtimal zamanında hani, e, herkes tarafından görülebilen bir yerdeydi veya hani halk bu saat kulesi etrafında oturuyordu. Burası da bu kadar. Yani Orhan Gazi Türbesi'ne giremedim çünkü onarım vardı. Restorasyon çalışmaları yapılıyordu. Şimdi Muradiye Külliyesi'ne doğru yola çıkacağım. Ha, etrafı da böyle gösterebilirim. Şimdi Saltanat Kapısı'na geldim. Saltanat Kapısı neymiş? Bursa surlarının ana kapılarından en önemlisiymiş. Şöyle bir arkama alayım, göstereyim. Gerçekten Bursa tarihi anlamında çok hoşuma gitti. Ee, mesela bizim orada bu kadar tarihi yerler yok ama Bursa'nın gerçekten tarihi çok hoşmuş. Ya tabii etrafı biraz deforme olmuş ama, e, hala güzel bir tarihi kapı. Şimdi şurada aslında burası sanırım kale içi gibi bir yer. Ee, pek çok yer var. İşte ne bileyim medreseler var. Bir sürü cami, türbe var. Daha Muradiye Külliyesi, Külliyesi <laughs> önceliğim ve Uludağ'a gitmek istiyorum. Bu yüzden Muradiye Külliyesi'ne doğru biraz yürümem gerekiyor. Yaklaşık bir kilometre kadar. Şimdi Sultan ikinci Murat Külliyesi'ne geldim. Ee, şu arkamda gördüğünüz, e, Muhteşem Yüzyılda Sultan Süleyman'ın Mahidevran'la son kez görüştüğü yeri hatırlıyor musunuz? Şehzade Mustafa'nın türbesi. Şehzade Mustafa'nın türbesi şu an şu arkadaki yer. O sahneyi de eklerim, bir karşılaştırırsınız. Ve benim merakla beklediğim Sultan ikinci Murat Külliyesi ve Sultan Türbeleri. Burayı çok merak ediyorum. Çünkü, e, dediğim gibi Mahidevran Sultan <laughs> özellikle yani Muhteşem Yüzyılda bize gösterilen bir ağlak bir sultan. Ağlak demeyeyim de çok yanlış olur. Sürekli ağlayan, acı içinde gösterilen bir sultan. Ee, gelip buraları çok görmek istedim. O aslında Muhteşem Yüzyıl'dan sonra ben o kendi zamanında izlememiştim. Heh. Ve Şehzade Ahmet'in türbesindeyiz. Bir girip bakalım. Şehzade Ahmet ikinci Beyazıt'ın oğlu. Şehzade Şeninşah ikinci Beyazıt'ın oğlu.
Şehzade Mehmet, Şehzade Şirinşah'ın oğlu. Ha, ya Şehzade'nin oğluymuş bu da kısacası. Burada bir tane daha var ama kim olduğu belli değil. Bülbül Hatun. Buraya girebiliyor muyum acaba ya? Dur, günah günah olur, gireyim. Şuradan yürüyeyim. Bülbül Hatun Sultan ikinci Beyazıt'ın eşi. Ha. Ha bu şey Haseki, Haseki ama Valide Sultan olamamış Hatun. Yani Mahidevran gibi. Video çekeyim derken biraz önce şunu deviriyordum yani. <laughs> Ve şimdi nereye gidelim? Burası Şehzade. Şöyle çok güzel gözüküyor. Evet. Böyle bayağı iyi gözüküyor. Şimdi gidelim bakalım sırada ne var? İkinci Murat'ın türbesi. Yani Fatih Sultan Mehmet'in babası. İkinci Murat. Biraz tarih bilgimizi konuşturalım. Yanlış bilmiyorsam Sultan ikinci Murat, Fatih Sultan Mehmet'in babası ve e, tahtı kendi rızasıyla e, bırakan ilk padişah olması gerekiyor. Büyük bir ihtimal Sultan ikinci Murat'ın mezarı da burası. Bakalım hemen. Şöyle göstereyim size de. Biraz çubuğu büyütelim ya. Evet, Sultan ikinci Murat. Cem Sultan Türbesi gerçekten içi muazzam, muazzam güzel yapmışlar. Tabii eskiden böyle miydi, biz sonradan mı restore ettik bilmiyorum fakat muazzam güzel olmuş. Ve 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 Şehzade Mustafa'nın türbesi. Kanuni Sultan Süleyman'ın oğlu adına kardeşi ikinci Selim tarafından yaptırılan. E, ikinci Selim diyor. Hani Mahidevran Sultan yaptırmıştı bunu. Ne demiş? Türbenin içinde dört sandukanın üçü Şehzade Mustafa, Şehzade Mustafa'nın annesi Mahidevran Sultan ve Şehzade Beyazıt'ın oğlu Osman'a ait olduğu bilinmektedir. Allah Allah. Kafalar karıştı. Ve Osmanlı'nın istikbali. Daha doğrusu Mahidevran Sultan'ın deyişiyle Osmanlı'nın istikbali burada yatıyor demişti. Osmanlı'nın istikbali burada yatıyor Süleyman demişti Mahidevran Sultan.
Ve Mahidevran Sultan. Hürrem. Akıllara direkt Hürrem'le Mahidevran Sultan'ın kavgaları geliyor. <laughs> Tabii. Şöyle Şehzade Mustafa'nın mezarı. Ee, Osmanlı'nın istikbali belki bilmiyorum. Tabii tarihi geri alamayız ama en azından dizide gösterilen Şehzade Mustafa olsaydı bayağı e, Osmanlı bayağı iyi yerlere gelecekti gibi bir gözlemlettiler bize. Şimdi e, enteresan bir bilgi gördüm. Daha doğrusu bir mezar gördüm. Saraylılar Türbesi diyor. Bu Saraylılar Türbesi'nde ise saraylı kadınlar varmış. Ee, burada Mahidevran Sultan'ın ablaları varmış. Akile Hanım ve Belkıs Hanım. Bence bu da Muhteşem <laughs> Yüzyılda gösterilmeliydi bana göre. Hani böyle Mahidevran ve ablalarının Hürrem'e karşı savaşı gibi. <laughs> Güzel olabilirdi diye düşünüyorum. Şurada Belkıs Hanım, şurada da Akile Hanım. Hatta şurada yazıyor, okuyabilirsiniz. Mahidevran Sultan'ın ablaları diye. Yani enteresan. Sen <laughs> Mahidevran Sultansın, ablan da var. Nasıl Şehzade Mustafa'yı koruyamamışlar hiç anlamadım. Burada da Hüma Hatun. Bu ise ikinci Murat'ın ya baş hasekisi ya da bilmiyorum. Bu ama Valide Sultan. Valide Sultan bu. Görüldüğü üzere şurada zaten yazıyor. Ee, Sultan ikinci Murat'ın eşi ve Fatih Sultan Mehmet'in annesi Hüma Hatun. Hüma Sultan veya Valide Sultan da burada yatıyor. Yani Mahidevran iki ablan da varmış ama çıkaramamışsın Şehzade Mustafa'yı tahta be. Bak Hüma Hatun tek başına valide olmuş, çocuğunu tahta çıkarmış, padişah yapmış, mis. Enteresan tabi, o dönemin şartlarını bilemiyoruz. Ama çok güzel bir yer gerçekten, çok ya efsane. Hele şu açıdan daha yeni fark ettim. Gerçekten çok iyi duruyor. Çok güzel bir yere konulmuş. Çok etrafında evler var fakat ama belki hani etrafında evler olmayabilirdi diye düşünüyorum sadece. Onun dışında e, gerçekten mükemmel bir yapı. Hepsinin yapısı çok harika. Şimdi Uludağ'a büyük bir ihtimal gideceğim. Şurada bir tane otobüs bulmuştum. elli liraya Uludağ'a götürüyorlardı. Nereden kalkıyor? O Osman Gazi Türbesi'nin o taraftan kalkıyor. Ee, oraya gideceğim. Umarım Uludağ'da güzel geçer. Osmanlı'daki halk kıyafetleri müzesine geldik. Neymiş? Osmanlı halk kıyafetleri takıları özel koleksiyonu. Şair Ahmet Paşa Medresesi'ymiş. Girelim bakalım. Şair Ahmet Paşa Medresesi.
Burada kadınların eski zamanlarda kafalarına süs olarak taktıkları, bilmiyorum buna ne denir? Takı da ne takısı? Hani günümüzde böyle bir şey yok sanırım. Eğer yanlışsam beni düzeltin. Yok, bu ne? Bilmiyorum. Şu kemer tokasıydı. Şunlar hep kemerler. Zamanında bellerine falan takmışlar. Kemer tokası yine. Tabii şu an yansıyor, çok güzel gözükmüyor. Mercanlı takılar diyor. Umarım bunlar gerçektir. Ha, şurada küpeler var. O dönemin küpeleri. Hmm. Ya günümüzde buna benzer var mı bilmiyorum. Şunlar ne? Bunlar da mı küpe? Bir de bunlar kesin gümüş mü bakır mıdır? Bunlar bir felaket ağırlık yapar ha. Belik takıları. Ha. Belik? Ha, örgü. Saçlarınca önce takıyorlar. Ha, şurada da küpeler varmış. Şunlar kolye, bilezik falan. Yine kafalarına şu herhalde Valide Sultan'ın olsa gerek. Şu şey. Bu Valide Sultan. Valide Sultan'ın kızı. Şu da şey, gelin. <laughs> Güzel. Böyle girince bunlar dönmeye başlıyor. Ha, bunlar tabii ki hani Osmanlı'da sarayda giyilen kıyafetler değil. Bunlar halk kıyafetleri. Osmanlı'da böyle giyiniliyormuş sanırım. Öyle duruyor. Ha, hepsinin altında var. Bakın. Bu Makedonya'dan. Bismillah. <laughs> Makedonyalı bir kadınmış. Şu Bulgaristan'da giyiliyormuş. Bulgaristan'da giyiliyormuş. Şu Yunanistan Batı Trakya'da giyilen bir erkek kıyafeti. Yine şu Üsküp'te giyiliyormuş. Biraz önce bu halk kıyafetleri ve takılar e, müzesine girdiğimde altmış lira verdim. O küçücük üç tane müzeydi. Neyse işte ben video çekiyorum falan. Video çektim ettim falan filan feşmeken. Sonra işte kadın diyor ki bana hepsini çekemezsiniz. <laughs> Ben böyle içimden ya ben altmış lira verdim buraya nasıl çekemiyorum ya falan <laughs> filan oldum. Hayır zaten şeyde de yazıyor, diyor ki e, flash harici diyor, flash açmadığınız sürece yapabilirsiniz diyor. Bilmiyorum artık kadın niye öyle bir şey yaptı. Ben çünkü hepsini çekiyordum, her şeyi çekiyordum.
Sonra işte kadın şey yaptı. Dedi ki yok çekemezsiniz. Yani te, tamam o zaman dedim. Sonra şey yaptım. Peki ben şimdi nereye geldim? Şimdi geldiğim yer ise Bursa Teleferi'ye geldim. Biraz sıra fazla duruyor. Bakalım hayırlısı olsun. Şu arkamda şurası teleferiğe bineceğim yer. Hadi oraya gidelim. Bakalım nasıl bir şey beni bekliyor. İnşallah sıra çok fazla uzamaz. Teleferikten indikten sonra aslında bilmiyorum şu an nereye doğru yürüyorum ama sanırım bir böyle bir orman gezintisi gibi bir şey var burada. Hani orman gezintisine katılabiliyorsunuz sanki. Minibüsler, taksiler falan bekliyor. Bir de çok fazla turist var ve özellikle kimin olduğunu söylemek istemiyorum. Siz anladınız. Onlardan çok fazla var. Ama hava soğuk gerçekten. Şuraya bakalım nereye gidebiliriz. Uludağ Sarı Alan Orman Köşkleri. Burada böyle waffle, közde mısır, özellikle patates çok gördüm. Bu daire daire patatesler oluyor. Bunu yuvarlıyorlar. Onlardan çok fazla gördüm. Heh, şu tabloları çekmek istiyorum size. Ama çok soğuk gerçekten, buz gibi esiyor ya burası. Arkada taş eve benzer bir yerde bir tane salep içtikten sonra geri dönüş için tekrardan teleferiğe gidiyorum. Bir yarım saat sonra büyük bir ihtimal merkezde olacağım. Zindan Kapı diye bir yer var. Ee, yine bu tarihi kalenin içinde. Ee, yani böyle içinde illüzyonlar falan var diye gördüm. Hani oraya gidebilirsem şayet oraya gideceğim. Yine bir orayı da görmek istiyorum. Onun sonrasında büyük bir ihtimal otogara geçerim artık. Bir günlük bir turdu zaten. İnsanlar namaz kılıyor. <laughs> Arkasında fotoğraf çekiliyorlar.
Neyse.
Militer kubbede gerçekten farklı farklı renkler var. Burası daha farklı. Şurası daha farklı. Ee, otogara gitmeden önce bir tane de A V M buldum. Kent Meydanı A V M. Yalnız şurada bir tane kebapçı varmış, meşhur Uludağ kebapçısı. Önce o kebapçıya gideceğim. Şurada lokantası da olabilir, emin değilim, onu bir araştıracağım. Ee, ondan sonra A V M'ye vaktim kalırsa gideceğim. Çünkü sekiz buçukta otobüsüm var. En geç yedi buçukta otogarda olmak istiyorum. Ve gerçekten dedikleri gibi de sıra var. Çok fazla, çok fazla kişi var. Ama adamlar gerçekten güzel yapıyor yani ve insanlar hala gelmeye devam ediyor. Bursa'ya tekrardan gelmek isterim. Gerçekten çok güzel bir tur oldu benim için. Ee, tarihi dokular açısından çok iyiydi zaten. Padişahların çoğunun mezarı burada zaten. Umarım bir daha tekrardan Bursa'ya gelmek nasip olur.